Anne, babam bahçede telefonla konuşuyordu. Aceleyle arabasına binip çıktı.
Acil bir telefon almıştır belki.
Madem eniştem gitmiş, gidip müştemilata bir konuşalım bakalım kızlarla.
Bilmiyorum ki Handan, sonra Kerim kızmasın.
Selda, bu kız daha ilk günden odana girdi. Bundan sonra kim bilir neler yapacak. Bir hırsızı çatının altında barındırmayacaksın değil mi?
En iyisi ben sizi baş başa bırakayım. Kalıp tehlikeli düşüncelerinize ortak olmaya hiç niyetim yok.
Bilmiyorum ki. Gerçi kızı da annesini de hiç gözüm tutmadı ama.
Tutmadıysa gönder kızım ya.
Nesrin, misafirlerimiz var kızım.
O parayı derhal iade edeceksin ve evinden gideceksin.
Ya size kaç defa söylemem gerek? Bende para mara yok.
Yalan söyleme. Başkalarının eşyalarını karıştıran hırsızlık da yapar.
Ya sen gerçekten anlamıyor musun? Sorun para değil. Hırsızlık yaptın, artık bu evde kalamazsınız.
Yok. Ben hırsızlık falan yapmadım. Ama siz ikiniz annemle beni buradan göndermek için bana iftira atıyorsunuz.
Selda Hanım. Selda Hanım bakın, benim kızım kimsenin malına el uzatmaz. Odanıza girdiği için ben onun yerine sizden özür diliyorum.
Peki. Madem güzellikle ortaya çıkartmıyorsunuz, o zaman evi aramak zorunda kalacağız.
Çıkın gidin evimizden.
Evimizden mi?
Ya evimizden. Kerim Bey artık burada yaşayacağımızı söyledi. Dolayısıyla burası da bizim evimiz oluyor.
Meryem, derhal evin her yerini arayın. O para mutlaka buradadır.
Yapmayın Allah aşkına Selda Hanım, ne olur.
Ya siz ne kadar nankör insanlarsınız. Benim babam sizin kocanız için canını feda etti. Siz karşılığını böyle mi ödüyorsunuz?
Anne. Hepinizin ne işi var burada?
Para filan yok Selda Hanım.
Çantalarına da bakacak mıyız Selda Hanım? Çantadaki benim param.
Ya sen bana bir baksana. Çantandaki 3 kuruş paradan bahsetmiyoruz biz. Zarfla paradan bahsediyoruz.
Evet. Evet, benim çantamdaki para da zarfta. Hikmet bana zarfla vermişti parayı.
Anne.
Kocan sana para mı verdi? Hem de zarfla.
Anneciğim hadi çıkalım buradan lütfen. Teyze hadi.
Beren, parayı almadan mı gideceğiz?
Teyze yeter artık. Anneciğim hadi lütfen.
Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? 3-5 kuruş para için yapmadığınız rezillik kalmadı. Biz kendi varoş mahallemizde bile böyle bir şey görmedik.
Anladım, parayı vermiyorsunuz.
Ya siz laftan anlamıyor musunuz? Para benim param. Niye ben kendi paramı size veriyorum?
Tamam. Bundan sonra olacaklardan biz sorumlu değiliz ama.
Sen niye çantada para olduğunu söylüyorsun ha? Niye söylüyorsun?
Gidelim buradan. Hadi, hadi hemen gidelim ne olur.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Yalnız Handan Hanım'ın kesin talimatı var. Dışarı çıkamazsınız.
Bizim ne yapacağımız onu hiç ilgilendirmez.
Kusura bakmayın ama çıkamazsınız.
Nesrin kurban olayım evladım. Kerim Bey gelsin onunla konuşalım.
Bize kimse burada hapis hayatı yaşatamaz.
Nesrin yalvarırım sana ne olur hadi gel. Gel yavrum biz eve gidelim. Bak şimdi diyecekler ki rezillik çıkarttılar diyecekler. Hadi yavrum gel biz müştemilatta bekleyelim. Hadi al çantanı, çantanı al çantanı. Hadi. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.